Diyarbakır'da iki bin yirmi iki yılında hedef iki milyon turist. Tüm yurtta olduğu gibi Diyarbakır'da da koronavirüs nedeniyle iki bin yirmi yılında gelen turist sayısının az olması otelcileri üzerken, iki bin yirmi birde ise yükselen sayı turizm ve otelcileri sevindirdi. Turizm Otel Yöneticileri Derneği Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanı Kadri Varçin, iki bin yirmi iki yılında hedeflerinin iki milyon turist olduğunu söyledi. Turizm Otel Yöneticileri Derneği, TUROYD, Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanı Kadri Varçin, iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yılları arasında kentte gelen ve konaklayan yerli ile yabancı turistlerle ilgili istatistikleri paylaştı. Pandemi kısıtlamalarının esnetilmesi sonrası yerli ve yabancı turistlerin Diyarbakır'a yaptığı ziyaretin iki kat arttığını belirten TUROYD Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanı Varçin, pandeminin ilk yılları olması sebebiyle yasaklar mevcuttu. Toplantıların, yemeklerin, organizasyonların birçoğu kısıtlamadan dolayı yapılamıyordu. Çünkü pandemide birçok bulaşıcı hastalıklar, mesafe olayı, yasaklar falan öngörülmüştü. Bu öngörüde de iki bin yirmide konaklamamızı da artışı zayıflatmıştı. Tabii iki bin yirmi ikinin yılı ile bu yasakları esnetilmesiyle durumundan dolayı birçok organizasyonlar, konaklamalar, toplantılar, yemekler, yabancı ve yerli turistler bölgeye gelmiştir, dedi. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları arasında yüzde kırk yedi virgül beş artış olmuştur. Diyarbakır'da turizm işletme ve belediye olmak üzere altmış bir otel bulunduğunu belirten Varçin, iki bin yirmi Ocak ile Ekim ayı arasında yerli turistler iki yüz seksen sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz kişi, yabancı turist ise on üç bin yetmiş bir olmak üzere toplamda üç yüz yetmiş altı bin ve iki bin yirmi yılının toplamında da üç yüz yetmiş altı bin yüz otuz sekiz kişi kentimize gelmiştir. Konaklayan turist sayısı bunlarda yerli ve yabancı olmak üzere iki bin yirmi yılında beş yüz yirmi yedi bin on dokuz kişi konaklamıştır otellerimizde. iki bin yirmi bir Ocak ve Ekim ayına baktığımızda ise bu oranda yükselme olduğunu görmekteyiz. Ocak ve Ekim iki bin yirmi bir yılında kentimize gelen yerli turist sayısı dört yüz yirmi üç bin yedi yüz dokuz kişi ile yabancı turist sayısı da yirmi bir bin yüz altmış kişi olduğu görülmektedir. Bunların toplamı ise dört yüz kırk beş bin altı yüz altmış dokuz kişidir. Oranlara baktığımızda iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları arasında yüzde kırk yedi virgül beş artış olmuştur, diye konuştu. Zerzevan Kalesi'ni iki yüz on altı bin altı yüz on bir kişi ziyaret etti. Zerzevan yılı olması nedeniyle de Zerzevan Kalesi'ne gelen ziyaretçi sayısını da açıklayan Varçin, iki bin yirmi bir yılının başlangıcından bugüne kadar Zerzevan Kalesi'ne iki yüz on üç bin dört yüz altmış üç yerli, üç bin yüz seksen dört yabancı olmak üzere iki yüz on altı bin altı yüz on bir kişi ziyaret etmiştir. iki bin yirmi bir yılında Zerzevan Kalesi'nden dolayı konaklama yapan misafirlerimiz ile birlikte turist sayımız yerli yabancı olarak bir milyon kişiyi geçmektedir.
iki bin yirmi ikide hedef iki milyondur. Çünkü gerçekten yerli, yabancı ve dış pazar olarak da misafirlerimiz bölgeye gelecektir. Yaptığımız görüşmelere baktığımızda bu şekil gerçekleşecek. On Gözü Köprümüz, Gazi Köşkümüz, surlarımız, tarihi ev yapılarımız gibi yerler Diyarbakır'a gelecek turistleri ağırlayacağız, şeklinde konuştu.